Arkadaşlar herkese selamlar. Kadir Meydan YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Nuri abinin yanındayım. Kendisi hem kuş besliyor hem şarkı da söylüyor. Yeni kasete de çıktı bu arada. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Teşekkür ederim.
Söz sende Nuri abi.
Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizi dinleyen tüm dostlarımıza buradan saygılar, sevgiler, selamlar olsun. Kardeşimin belirttiği gibi Baran kardeşimin hem kuş merakı var bizde, bu çok eskiye dayanır. Hem de müzikle uğraşıyorum, sanatçıyım aynı zamanda. Çok belirgin duygusal bir şarkım var YouTube'da, Helal Et Annem diye. Şu anda 6 tane single şarkımız çıktı. İnşallah dinleme fırsatınız olur. İnşallah kalplere değecek bir çalışmamız olmuş olur.
Nuri abim son albüm ne zaman çıktı? Bir iki gün oldu herhalde.
3 gün falan oldu.
3 gün oldu değil mi?
3 gün oldu. Tüm dijital platformlara düştü.
Albümümüzün ismi neydi? Albümün ismi.
Albümün ismi Bitir Ayrı.
Bitir Ayrılık.
Sözleri bana ait. Müziği sevgili Hüseyin Canan Karataş'a ait.
Ya Allah beni boşa çıkarmasın Nuri abi.
Amin, amin cümlemiz.
Yani bir kaset çıkarmak hep
Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
emek işi yani.
Evet. Çok emekli. Gerçekten külfiyetli, emekli.
Zahmetli bir iş. Ben çünkü öyle tahmin ediyorum.
Kolay değil yani. Evet, gerçekten kolay değil. Ama emek etmeden de hiçbir şey olmuyor yani.
Evet.
Gerçekten olmuyor. Ne zaman olsa emeğinin karşılığını alırsın. Çıkar yani. Maddi anlamda söylemiyorum. Manevi olarak hani insanlar tanır, dinler, geç de olsa keşfederler yani. Yeter ki çalışma güzel olsun.
İnşallah abi.
Kalbe değecek şeyler olsun. İnsanlar bulur, dinler, duyar. Ben bunu biliyorum.
Nuri abimin biz de şarkılarını özellikle abi senin canlı yayınların var. Facebook'ta olsun.
Evet. Sumule programından okudum.
Ben fırsat buldukça abi, imkanım oldukça ben girip dinliyorum seni ben.
Doğrudur. Öyle hayranlarımız, gönül dostlarımız çok sağ olsunlar. Zaten bütün bu olay gönül dostlarımız için, hayranlarımız için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Ben buradan bizim YouTube kanalına, takipçilerine buradan söylüyorum. 1000 aboneyi aştık. Bizi hani zamanını ayırıp bize abone olanlar, bizi tıklayanlar özellikle hani videomuzu izlemek için tıklayanlara buradan selamlarımı söylüyorum arkadaşlar.
Bizi izleyen herkese selamlar olsun. Herkese.
Bize abi zamanlarını ayırmışlar.
Videomuzu beğenmişler, yorum yazmış. Yani yorum yazmışlar abi. Sağ olsunlar. Bizi izlemekte kalsınlar. Öyle.
Evet, ben de sizi takdir ediyorum, tebrik ediyorum. Güzel bir çalışma. İnsanlara yani bilmedikleri şeyleri ulaştırmak, insanlık adına yani. Atıyorum örneğin güvercinler veya ben sanatla ilgili şeyler. Bunlar güzel çalışmalardır. Güzel projelerdir. Ben de sizi kutluyorum, tebrik ediyorum.
Arkadaşlar bu arada Nuri abim bir de kuş merakı da var. Kendisinin posta Arabistan kuşları ben görüyorum burada Nuri abi.
Bunlar evet kırma, bunlar yavru besletmek için bunlar.
Bunlar bakıcı dediğimiz.
Benim cins kuşlarımı açacağım şimdi.
Anladım.
Onları da çekeriz.
Birazdan onları da çekeceğiz Nuri abi.
Tamam baba.
Biraz daha istersen Nuri abi kendinden bahset.
Ben kendim aslen Hürriyet Mahallesi doğumluyum.
Seni biz tanıyoruz. Bir de hani tanımayanlar da bilsinler.
Evet, evet insanlar tanısın. 1964 Hürriyet Mahallesi doğumluyum. Havuzlu Bahçe'de yaşıyorum. 7-8 yaşlarında düğünlere giderek, düğünlerde şarkı söyleyerek bu işe başladım. Yıllarımı verdim. Çok müzisyen arkadaşım, abilerim, üstadlarım oldu. Onlardan bir şeyler öğrenmeye çalıştım yıllarca. Hala da öğrenmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnsanlık adına, insanlığa, kalplere değecek şekilde. Söz yazıyorum. Müziklerimin sevgili Hüseyin Canan Karataş İstanbul'da. O yapıyor. Değişik arkadaşlardan alıyoruz. Öyle paslaşarak işte bir şeyleri insanlara yapmak için uğraşıyor. Bu albüme çok çalıştık. Bayağı emeğimiz oldu. 6 şarkılık. Aslında albüm değil, single bu.
Evet.
Single. 6 şarkılık single. Bitti. Tüm dijital platformlarda yolu açık olsun. İnşallah insanların kalbine değer. Ama tavsiye ederim. Kalleşin biri ve Bitir Ayrılığı. Ayrıca bir de Hayat diye bir şarkı var. Onun da sözlerini ben yazdım. Özellikle bu üç şarkıyı dinlenilmezse hepsi birbirinden güzel. Ama bunlar bir daha başka bir güzel.
Evet.
Daha başka.
Nuri abi ben bir de şunu merak ettim. Hürriyet'te büyüdüm diyor. Yani Hürriyet'te ben Müslüm, rahmetli Müslüm Gürses'in
Müslüm abi Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
orada büyüdüğünü biliyorum ben.
Zaten ben ondan heveslendim. Yani benim tanıyoruz tabii.
Tanıyorsunuz zannedersem.
Aynı mahalledendik. Onun gençliğinde ben çocuktum. İlk yeni yetiştiği çağlarda. Nenemgilin evi vardı orada. Efendime söyleyeyim, Hürriyet'te bir Abdon'un kahvesi vardı. Bütün doğudan gelen insanlar garajlara indiğinde adres Hürriyet Mahallesi Abdon'un kahvesi. Nenem doğudan gelen insanlara yardımcı olurdu. Yemek yapardı. Dil bilmiyorlar, şey yapmıyorlar. Nenem yarı Türkçe, yarı Arapça, yarı Kürtçe biliyordu çünkü kiracılar falan vardı.
Evet.
Hep dostlarıydı. Derken genelde Siirtliler, Urfalılar gelirdi.
İlk zaman Mardinliler de gelirdi. Biz onlarla böyle bir abi kardeş içerisinde akraba gibi olduk yani. Orada biz tektik, bahçelikti o zamanlar. Sonra yavaş yavaş evler şey olmaya başladı. Orada Cafer Ağa diye biri vardı. Büyük arazisi vardı. İnsanlara yatak kiralardı. İnsanlar buraya doğudan bahçeye pamuk toplamaya falan gelirdi. Yatak 10 liraydı o zaman. O zamanın parası. 10 lira veren akşam orada otel gibi orada yatardı.
Evet.
Bu insanlar ekmeklerini burada, ekmeklerini çıkarmak için göç yaparlardı. Kışın geri dönerlerdi. Yazın gelirlerdi. Kimisi de burada iş bulurdu, çalışırdı derken böyle oldu. Yani Müslüm abigil de zaten öyle gelmişlerdi. Derken Müslüm abi ve bütün tayfasını, bütün o kabileyi hepsini tanıyorum. Hepsi benim abilerim. Burhan Paker, Tahir Paker, Burhan Bayar, Uğur Bayar, Cemil Karslı, Daburkacı Cemil. Daha ismini sayamayacağım bir ton arkadaşı benim abilerim. Ben onlardan yaşça küçüğüm ve bu işi ben onlardan öğrendim. Bu okuma tarzını da bu insanlardan öğrendim.
Evet. Nuri abi ben bir de şunu merak ediyorum. Ben yani Müslüm Gürses ben de çok severim. Çocukluğumdan beri ben de çok.
Müslüm Gürses sevilmeyecek bir ses değil.
Aynen abi. Yani bir de sevilmeyecek bir yani sevilmeyecek bir ses bir de yani sevilmeyecek bir adam değil abi.
Anlatım var yani. İşte aynen, aynen.
Bilmiyorum ben Müslüm Gürses'i ben çocukluğumdan beri severek dinlerim yani kendisine.
Evet.
Buradan da Allah rahmet eylesin.
Allah mekanını cennet eylesin, nur içinde yatsın.
Bir de Müslüm Gürses'in abi filmi çıktı. İzlendi. Bayağı bir izlendi yani.
Ben o filmi şöyle söyleyeyim, ben hiç seyretmedim, hiç.
Yapan ettikten abi,
Çünkü esas filmi ben canlı olarak bildiğim için onlar kulaktan dolma çektiler. Ben hiç seyretmedim.
abi ben biraz abartılmış gibi geldi bana.
Ben hiç seyretmedim filmi. Hiç, hiç. Ne televizyondan, ne internetten, ne sinema. Ben esas hayatı bildiğim için seyretme gereksinimi duymadım.
Evet.
Yani onların da, ama ben isterdim ki ne buraya gelip rahmetli Müslüm abinin hayatını, yani bizim burada bütün tanıyan arkadaşlarından, abilerinden onlarla röportaj yapıp o konuyu işleselerdi. Ayrıca bir de Müslüm'ün sesini, Timuçin kardeşimize de ben saygı duyuyorum. Bir şey demiyorum. O çocuk görevini yaptı yani. O çocuğa kimse bir şey diyemez yani. Onu oku dediler, okudu. O görevini yaptı. İştir.
Yani ya bir daha bir ya
Ama ben yani ben duydum, seyretmedim. O filmde Müslüm abinin sesi konulsaydı bence daha uygun olur.
bunu bana bir iki kişi daha söyledi abi senin gibi. Senden iyi olmasın.
Aynen, aynen. Yani insanlar onu bekledi. O Müslüm Gürses'in sesini bekledi.
Evet.
Yoksa Timuçin'le alakalı bir şey değil yani. O da bizim kardeşimiz, canımız, ciğerimiz. Ama onunla alakalı bir şey değil. Ama insanlar bekler yani. Müslüm'ün sesini bekler. Tamam, kurgular. Biraz da buradan isterdim. Mesela Hürriyet Mahallesi'nde hala Müslüm abinin arkadaşları yaşıyor.
Evet.
Metronun altında bazen buluşuyoruz. Kuş sohbeti yaparken o abiler geliyor. Müzisyen arkadaşlarımız var geliyor.
Tanıyanlar geliyor, bilenler geliyor. Onlarla yani bu insanlardan röportaj yapılsaydı daha iyi olur. Yapımcı rahmetli Muhterem Nur nasıl karar verdiler, nasıl şey yaptılar? Yani bize eski arkadaşlardan kimse, bizim tayfaya kimse bir şey danışılmadı.
Aslında abi söylediğiniz güzel güzel bir konuya temas etti.
Bizim de yani şeyimiz geçmez yani ya bir şey diyemeyiz yani. Elimizden bir şey gelmez. Ama böyle olsaydı daha fazla sevinirdik biz. Gelip burada bir iki şey çekilseydi Hürriyet Mahallesi'nde. Daha güzel olurdu diye düşünüyorum ben.
Bence de ben de aynı fikirdeyim.
Evet.
Nuri abim ne yapalım? Kuşları bir gezek mi? Dolaşak mı? Var mı eklemek istediğin daha bir şey?
Yok, sizin soracağınız bir şey varsa.
Yok abim bize.
Ben buradan sadece bizi izleyecek tüm dostlara saygılarımı, sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Şarkılarımı dinlerseniz sevinirim dostlarım. Dinlemenizi de tavsiye ederim. İnşallah kalplere değecek bir çalışma olmuştur. Şimdi güvercinlerimi de açacağım.
İnşallah abi.
Benim dünyam onlar. Ben bunların yanında huzur buluyorum. Seviyorum, hayvanları seviyorum. Hayvanları sevmeyen insanları sevemez.
Evet. Kendi yazdığın beste var mı Nuri abim?
Var.
Var mı?
İşte Bitir Ayrılığı benim. Annem benim.
Evet.
Hayat benim. Annem şarkısı benim. Hakkını helal et, helal et. Bitir Ayrılığı benim.
Nuri abimin söylediği şarkıları bence dinleyin yani.
Yeni çıkan. Kısmet yani, vallahi bilmiyorum.
Güzel abimin sesi güzel.
Biraz işte bizim reklamlar şey olduktan sonra daha da büyük kitlelere ulaştırmaya çalışacağız yani.
İnşallah abim biz de buradan sesimiz gittiği yere kadar abi.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Aynen.
Şimdi bizi kimler duyuyorsa takipçilerimiz veyahut da bizi takip etmeyenlere de buradan hani Nuri abimin dinlesinler.
İnşallah bu videomuzda bir şarkımız arkadan fon olarak gelecek. Oradan insanlar dinleyecek yani.
Onu artık İbo kardeşimiz halledecek.
Evet, evet. İbrahim kardeşimiz ayarlayacak onu.
Ben ve ekipman arkadaşım.
Ben kuşları açayım.
Tamam Nuri abi.
Çekelim mi baba?
Tamam. Arkadaşlar Nuri abime teşekkür ederiz röportajdan dolayı. Şimdi kendisi kuş merakı da var. Güzel Adana yerli kuşları var. Mesela atıyorum güzel böyle küpeli sakarları var şu an karşımızda. İbo kardeşim birazdan kameraya çekecek. Güzel bir de abi gerdanlı zırhları da var. Yani
Sakarla gerdanlı zırhlı kardeşler. Benim ölen büyük sakarımın çocukları.
gelir gelmez abi.
Bir de beyazım var. Damızlığım benim. Çok büyük damızlığım.
Maşallah abi boylu poslu.
Bundan cülük alıyorum. Bunlardan alıyorum. Tek nesilden cülük alıyorum.
Güzel abi. Ben gelir gelmez zaten gözüme çarptı da.
Evet. Bunlar çok eski nesil.
Güzel gerdanlı zırhları da vardı.
Gerdanlı zırhlı. Bu sakarla kardeştir. Şöyle kameraya tutalım. Dur. Dur. Şöyle kameraya tutalım. Evet. Sakarı da. Bunlar bizim Adana kuşlarıdır. Yerli dediğimiz Adana kuşları.
Kendini ispatlamış kuşlardır bunlar. Bilinen kuşlardır. Benim kendi damızlıklarım. Bir de beyazım var. Beyazımız da bu. Yani öyle böyle değil. Benim en sevdiğim kuşlardan bir tanesidir beyazımız da. Şöyle yere bırakalım.
Bunun var mı abi çocukları, evlatları?
Bu da damızlıktır yani.
Şurada mesela beyaz yine görüyorum ben.
Çandırlar mı onlar?
He, onlar çandır.
Bunlar bakıcı, yavru besletmek için.
Beyaz cülükleri var mı abi o beyazın?
Beyazın cülüğü var şu. Böyle renk veriyor.
Nuri abi bunu neyle çit ettim? O biraz bozuk yani.
Bu safi dişiyle çitetmiş.
Yani lekeleri var çünkü.
Safi dişi. Efendime söyleyeyim.
Bak Nuri abimin bakıcı kümesi burası.
Bunlar işte benim nesillerim. Bunlar bakıcılar.
Şu an abi cülük bakan var mı içeride?
Var en altta kırmızının altında cülük var.
Bir tane mavi erdimiz var.
Maverde evet.
Nerede? Üstünde cülüğü var. Hatta yan tarafında. Hatta yumurtası da var. Nuri abi bunun herhalde. Hem cülüğü var bir de yumurtası var galiba.
Yok, kavga ediyorlar onlar, yumurtası yok onun. Oraya düşürmüş, yumurtayı düşürmüş. Şimdi bazı yeni bakıcılar aldım, satın aldım. Bunlar daha yeni, garip. Garip dedikleri yani. Bunlar Antep'ten filan geliyor, Urfa'dan geliyor satılmaya. Uçurmak için değil, bunlar sadece cülük besletmek için. Kavga etmesinler diye dolabı kapattım. Biraz sonra kapatırım. İşte bu son zamanlarda çok hastalık oluyor. İlaçlar yani. Envai türde ilaç alıyoruz ama baş edemiyoruz. Ben ve bütün arkadaşlarım da bu sene çok büyük rakamlarda, sayılarda kuş hastalandı, öldü. Benim yani bir sürü ilaç almışım ben. İğneler, ilaçları getireyim göstereyim.
Arkadaşlar bu arada videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Yorum da yazın. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi. Beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar.
İlaçlarımız şöyle koyalım. Yani her türlü ilaç var. Envai türde.
Abi şunu merak ettim bak ne yazıyor burada?
Devam etsin.
Deva mısın?
Devam etsin. Bu
Bu neye iyi geliyor abi bu ilaç?
yumurta yani rahim olayına dişilerde aslında bu ineklere kullanılır. Ama kuşların rahat yumurtlaması için, yumurtayı kesen kuşlar için çok etkili bir ilaçtır.
Zaten üstünde inek resmi var.
Güzel bir ilaçtır. Bu vitamin Beroid gibi. Yani envai çeşit ilaçlarımız var. Karışık karışımlarla bu kadar bilgimiz olduğu halde inanın yine baş edemiyoruz, yine baş edemiyoruz. Baş edemiyoruz. Yani salmonella diye bir hastalık var, kuşu erit.
Onlar gerdanlı zırhlı oluyor onlar.
Bu kuşların kökü Halep'ten gelmiştir. Yani zamanında Halep'ten.
Yerli kuşlar bunlar.
Yerli kuşların kökü Halep'tir. Suriye Halep'tir. Zamanında oradan gelmiştir Adana'ya. Aslında rivayete göre şimdi burası da Antalya'ya kadar Suriye'ye ait diyorlar. Hatay, Adana. Böyle bir söylenti var yani. Ne derece doğru ben bilmiyorum. Yalnız o Osmanlı döneminde daha eski yani. Yani zaten aynı güzergahtayız. Akdeniz sahildeyiz. Suriye ile yakın yani, çok yakın. Bu kuşların ama esas kökü Halep'tir. Esas kökü. Ben Suriye'de gördüm, Arabistan'da Suriye kuşlarını gördüm. İnanılmaz derecede iri. Yani böyle bir şey olamaz.
Bunlardan iri mi?
Bunların çok çok iri, bunların 3-4 katı. Yalnız bunlar kırılmış, kırıla kırıla bu hale gelmiş.
Valla ben de merak ettim abi.
Ama esas kök Halep'tedir yani.
Şimdi abi bütün kuşları kırıyorlar. Mesela atıyorum yerli kuşla çanları çit ediyorlar.
Kırıldı evet. Aynen aynen aynen.
Mesela taklacıyla yerli kuşu çit ediyorlar.
Şimdi eskisi gibi nesli takip eden bilen yok.
Yerli bu sefer paçalı oluyor.
Bizim bundan 40 sene önce, 50 sene önce Adana'daki yerler daha başkaydı. Fakat ama şimdi yani şimdi yapılan şeyler daha başka.
Evet.
Yani alınan cülükler daha ufak. Eskiden her bir cülük böyle kocaman olurdu. Daha tertibatlıydı. Kafa tertibatı olsun. Ama şu an o kuşlardan çok nadir nadir kaldı yani. Ama Suriye'de, Halep'te olduğunu ben biliyorum. Ben gördüm. Oraya gittim, gördüm.
Nuri abi kaç yıldan beri kuşları besliyor?
Ben doğduğumdan belli kuş beslerim. Doğduğumdan belli. Yani doğduğumdan belli amcam beslerdi, babam beslerdi, dedem beslerdi. Burada hepsinde vardı. Burası yerdi, bahçelikti. Karşı şu gördüğünüz karşı alan olduğu gibi portakal bahçesiydi. Portakal bahçesi olmadan önce burası Fransızların havaalanıydı. Benim aklım eriyor burada Tatlıcı Durağı dedikleri yerde kulübe varmış. Tatlıcı Süleyman emmi varmış. Onu ben hatırlıyorum Süleyman amcayı. O işte tatlı satardı burası, hendek vardı, hendek. Kahve ağaçları vardı burada sıra. Ta Ökmenlerin oraya kadar. Buradan yani İskendergil, Arabacıgil'in oradan, İskendergil'in oradan Ökmenlerin oraya kadar kahve ağaçları vardı. Hendeğin üstünde.
Evet.
Portakal bahçesi gözün alabildiğine kadar her taraf portakal bahçesi. Sonra yerleşim alanı oldu. Yani o zamanlar gerçekten Adana çok başkaydı yani. Çok çok başkaydı. Temiz hava. Yani kömür kullanan yok. Odun yakılır. Ne bileyim Adana güzeldi. Evet gecekonduydu ama mutluyduk abi. İnancın olsun. Çok fakirdik. Evlerimiz topraktı. Gecekonduydu. Ama mutluyduk. Sağlık vardı yani.
Hiç böyle mesela besleyip de hastalanıp da veyahut da kaçırdığın çok sevdiğin bir kuş var mı unutamadığın?
Çok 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 kaçırdım. Şimdi öyle bir şey olmuş ki şu an kimse kimsenin kuşunu kolay kolay vermiyor. Yani çok markalı da olsa, halkalı da olsa.
Abi şimdi millet birbirinin kuşunu tutup satmaya çalışıyor.
Aynen. İş ticarete dönmüş.
Aynen.
Niye? Ekonomik şartlar insanları bu hale getirdi. Yok adamın cebinde yem alacak para yok. Adam düşünün adam da. Yem alacak parası yok. Sigara alacak parası yok adam.
Aslında abi şöyle söyleyeyim Nuri abi. Hani aslında o kuş besleyenler mesela bunu artık kuşçuluğu bir ticarete döktü.
Ticaret.
Hani ceplerinde para
Yani şimdi ben kuş kaçırdığım zaman biliyorum ki ne? Para vermeden kuşumu alamam.
şimdi ceplerinde para olmayabilir ama şimdi yan taraftaki komşunun tutup kuşunu götürüp başka yere satmak da bence de doğru değil yani.
Abi yapıyorlar yani her şey oluyor yani bir şey diyemiyorum insanlara. Yani ben kuş kaçırdım mı benim söylediğim kardeş bana kuşumu paramla satın. Paramla satın verin. Tabi bulabilirsen.
Arkadaşlar Nuri abim kuşlarını da çok seviyor.
Kuşlarım öldü yani bende çok bu sene yani bu 2 sene zarfında çok kaybım oldu ama Allah izin verirse yeniden emek edip cülük alacağım.
Mesela buradaki gördüğünüz kuşlar hepsi Nuri abimin evlatları gibi.
Fakat ama şimdi şu an yani çok kuş besleyen olduğu için eskisi gibi yani rahat uçuramıyoruz yani.
Evet.
Kuştur o sonuçta. Kayıyor, cülüğü sökerken oradan pırıltı oradan pırıltı kayıyor, kaçıyor kuş.
Abi engel olamam.
Olamam, yok yapamam tabii bir şey yapamaz.
Kaçırmaya engel olamazsın. Bu gittim bütün damlarda.
Yani gittiği yere kadar gider. Ben yani uçurmaktan ziyade bana bunlar ha yerde böyle açıyorum seyrediyorum. Çok büyük zevk veriyor.
Evet. Nuri abi damda en gözde kuşun hangisi şu an?
Ben de en gözde kuşum sakardır.
Bak şurada bir küpeli sakarımız var. Hem de çift küpeli değil mi Nuri abi bu?
Bunu kaçırdım. Cülükken kaçırdım bunu 11 sene sonra buldum.
Bunu.
Evet.
Bak kalktı dolabın üstüne. Ama Nuri abi bunun ayağında boncuğu yok ha. Bu giderse belki ben bileyim.
Bu uçurmuyorum ben damızlık.
Uçurmuyorsun değil mi?
Uçurmuyorum.
Cülükler var mı abi?
11 sene sonra bulmuşum uçurur muyum yani?
Cülüğü var mı abi bunun sakarın?
İşte kafama göre dişi bulamadım. Şimdi bir sakar dişi buldum. Bakın cülük alırsam deneyeceğim yani.
İnşallah.
Kan tutar mı tutmaz mı?
Cülüğünü denemeden bir şey diyemem. Cülüğü deneyeceğim. Bakacağım. İyiyse devam. İyi değilse.
Abi 11 yıl sonra bunu nasıl buldun Nuri abi?
Budur, budur.
Ha, demek ki o küpeli sakarımızı nasıl buldun abi?
Ha. Bir kardeşimiz tutuyor dedi, sen seven bu tipleri benimse.
Nasıl geri geldi?
Gönderdi abi, bu baktım benim kuş dedi.
İyi tanımışsın abi.
Tanırım. Ben de resmi var internette şey.
Bunu.
Fotoğrafı var. Cülükken çektiğim fotoğrafı var. O küpe çünkü hiçbir kuşta olmaz. Şöyle söyleyeyim sana. Şu küpe yok mu bak. Şu işaret. Bak şu. Şu. Şu küçücük noktaydı. Ben sana şimdi telefondan açacağım, göstereceğim. Bunu kaçırdığımda çok küçük. Şu zamanla büyüdü bu büyüyünce. O zaman cülüktü. Göstereceğim sana. Bir de niye? Aynı babası örtüşü, hareketleri, uçma şekli, kuyruğu. Zaten kafa tertibatından bilirim. Yani bu nesli çok iyi tanıdığım için biliyorum.
Evet.
Ben sana şimdi onu hatırlat, resimde de göstereceğim.
Bakarız abi resimlerine de.
Cülükken abi diyeceksin, evet bu işaretten bu.
Nuri abimin ağzına da yüreğine sağlık. Bizi davet etti.
Sizin de ayağınıza sağlık, memnun oldum. Sizin gibi insanları tanımak benim için şereftir. Ben size şimdi masada bir tane de canlı yayın, canlı canlı bir tane türkü okuyayım.
Sağ ol abi, sen de bizim için öylesin. Nasıl istersen.
Buraya kadar gelmişsiniz.
Nasıl istersen. Ya abi şarkımızı okuyalım o zaman Nuri abi.
Tamam. Biz seninle bir sevda yaşadık. İstesen de unutamazsın. Beni böyle üzgün görmeye biliyorum dayanamazsın. Beni böyle üzgün görmeye biliyorum dayanamazsın. Dönmemeye yemin etsen de görmemeye karar versen de ben de aşkı bitti desen de biliyorum dayanamazsın. Ben de aşkı bitti desen de biliyorum dayanamazsın. Biliyorum dayanamazsın. Gözlerime hiç bakmamaya, günlerce bensiz kalmaya, hasretinle yaşamaya biliyorum dayanamazsın. Hasretinle Yaşamaya biliyorum dayanamazsın. Dönmemeye yemin etsen de, görmemeye karar versen de, ben de aşkın bitti desen de, biliyorum dayanamazsın. Ben de aşkın bitti desen de, biliyorum dayanamazsın. Dayanamazsın, dayanamazsın. Beni üzgün görmeye dayanamazsın. Dayanamazsın, dayanamazsın. Beni böyle görmeye dayanamazsın. Bu eser kardeşimizden, Baran kardeşimizden tüm dostlara armağan oldu.
Nuri abim ağzına yüreğine sağlık.
Sağ ol canım benim.
İyi ki seninle çekim yapmışız. İyi ki seni tanıdık. Kapını açtın bize.
Allah razı olsun. Ben de iyi ki sizi tanıdım.
Güzel bir çekim oldu.
Dostlar da bizi izleyecek. Dostlara da buradan selamlar, saygılar olsun.
Sağ ol abim, sağ ol.
Tüm insanlara. Öyle bu şarkıyı da uzun zamandır okumuyorum. Sözlerini de unutmuşum. Hatırlamadım. Hatırlamaya çalıştım.
Eski bir parça abi.
Çok eski, evet. Çok da sevdiğim bir parça.
Müslüm'ün de yani bence
Evet. Müslüm'ün zaten, Müslüm abinin kötü bir parçası yok. Hepsi birbirinden güzel.
yani kötü seslendirir bir de parçası yok yani. Hiç böyle ben görmedim yani abi.
Evet. Aynen. Çok güzel. Hepsi çok güzel.
Mesela türkü okudu, güzel okudu.
Zaten biz türküler de öyle yani.
Türküler de öyle yani abi.
Biz de aynı yolundan gidiyoruz. Onun bıraktığı gibi okumaya çalışıyoruz.
Valla bana göre Nuri abim Müslüm Gürses yani yerini kimse dolduramaz abi.
Dolduramaz abi. Hiç kimse dolduramaz.
Ben hala yani üzülüyorum ya ben Müslüm Gürses'e. Yani vefat etti gitti.
Abi kader mukadderat böyle, hepimiz öleceğiz. Babamız öldü, annemiz öldü, sevdiklerimiz öldü, gencecik insanlar ölüyor. Dünyanın hali bu. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, nur içinde güzel bir abimizdi yani.
Öyle olsun abi.
Ne mutlu ki ben tanımışım, ondan öğrendim. Yani kendi ben sanatımla iftihar ediyorum. O varken ben hiç kaset yapmayı, plak yapmayı, single yapmayı düşünmedim. Çünkü o okuyordu. Kendi rahmetlik olduktan sonra bu işin devam etmesi için tekrar 15 sene sonra ben döndüm. Çalışmalara başladım.
Evet.
Sesimi açtım. Şu an bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnsanlar dinlediği zaman neyin ne olduğuna insanlar en iyi kararı insanlar verir. Biz ne dersek boştur yani.
Öyle.
Nuri abim, çekimden dolayı sana teşekkür ederiz. Eklemek istediğin bir şey varsa eğer diyorsan
Biz teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Ben sadece tüm insanlara huzur, sağlık, barış diliyorum. Her şeyin herkesin gönlünce olmasını istiyorum. Bu hastalığın, illetin bir an önce bitmesini istiyorum. Herkes işine gücüne baksın. Herkes mutlu olsun. Tabii bütün dileğim insanlardan bu yani. İnsanlara güzellik, sağlık, huzur gelsin. Başka benim bir dileğim yok. Ben elimden geldiğince en güzel şekilde insanlara layık olmaya, onların ruhlarına, gönüllerine hitap etmeye çalışacağım. Elimden geleni yapmaya çalışacağım.
sağ ol abi.
Ha gerisi takdir halkındır yani.
Allah yerini.
Halk ne derse halk karar verir. Biz ne desek boştur yani.
Arkadaşlar, Nuri abimin kaseti için yine ben yine ekledim. Kaseti çıktı. Almak isteyenler abi. Şu an
Tüm dijital platformlardan dinleyebilirler.
YouTube'da falan var. Kendi özel
Bütün müzik kanallarında var.
Facebook hesabından da takip edebilirsiniz Nuri abime.
Baş tacı, baş tacı.
Arkadaşlar, videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Videoların devamı gelmesi için beğeni yapıp abone olmayı da unutmayın. Nuri abime tekrar teşekkür ederim abi. Ağzına yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Gurur duydum, şeref duydum.